Merhaba, iyi akşamlar. Ben Türk Dili ve Edebiyatı öğretmeni Süleyman Hoca. Paragrafa baktığımızda yolu Oğuz Atay'a uğramak sözüyle anlatılmak isteneni bize sormuş. Ben cevabın C olduğunu düşünüyorum. Sebebi ise Oğuz Atay'ın genç yazarları, daha doğrusu çağdaş yazarları etkilediği, ne yönden etkilediği, kurgusuyla ve okuma süreciyle etkilediğini söylüyor paragraf. Ve anahtar sözcüğümüz de aslında şu, meşgul eden, en çok meşgul eden kısmı da anahtar sözcüğümüz. Bu yüzden Oğuz Atay'ın yazıları hakkında kafa yorma noktasında buluşmamız gerekiyor. Evet, diğerleri de çok yakın cevaplar, yakın çeldiriciler. Ancak meşgul etmesi, yolu Oğuz Atay'a uğraması onun eserlerinde kafa yormak, onun kurgusunu anlamak üzerine kafa yormaya mesaj veriyor burada. Anlamamız gereken buydu. Cevap C. Teşekkür ederim. Kolay gelsin.